ChemAgro kanalı izleyicileri. Bugün 1 Mart 2025 Cumartesi. Ramazan'ın da ilk günü. Bugün de Primuslara kökboğaz ilacı atıyoruz. Hamzaları atmıyoruz çünkü Hamzaları kendimizden eledik. Onları da kökboğaz ilacıyla kapladık. O yüzden şu anlık onları kontrol ediyoruz. Gerek yok. Primuslarda bunları satın aldığımız için sıfır tohumdu. Bunları kökboğaz ilacını atıyoruz. Evet, 2 hafta oldu gübre atalı. Tarlamızın görünümü bu şekilde. Primus gelişimi hızlanmaya başladı. Hamzalar bundan bir tık daha büyük. Şöyle buğdaylarımız. Attığımız kökboğaz ilacı Ceremony Hektaş'ın. Bir şişesi 1 litre 5 dönüme gidiyor. Yani 200 mililitre atıyoruz dönüme. Bunu aldık bu sene. Buğdayımız böyle. Çok da anlatılacak başka da bir şey yok. Şöyle otlar da büyümeye başladı. Bunları da inşallah haftaya cumartesi hava iyi olursa, rüzgar olmazsa hem dar hem geniş yaprak ilacını karıştırıp atacağız. Şimdi biraz da traktörle ilaç atarken görüntü ekleyeyim. İleride bu tarlada Miranda vardı. Şimdi biraz farkı anlaşılmaya başlamış ama kamerada çıkar mı bilmiyorum. Miranda biraz daha kısa ve rengi daha koyu yeşil duruyor Primus'a göre. Şimdi içeri geçiyoruz. Biraz da ilaç atımından görüntü ekleyeyim. Önceki videoda bahsetmiştim. Önümüzdeki komşu tarla şu sağ tarafı oldukça biraz kötüydü. Hala o şeyi devam ediyor. Şunu da göstereyim. Şimdi tarlayı dolaylıyorum. Etrafını döneceğim yani. Az önce galiba yanlışlıkla elimle bastım. Miranda bilmiyorum gözüktü mü videoda. Şimdi olmadı tekrar eklerim. Şimdi buradan göstermeye çalışayım, belli oluyor mu işte. Şöyle bir fark var. Ben görebiliyorum ama. Bu Miranda bu daha da geriden geliyor. Bu da Primus. Tam şu an sınırındayım ikisinin.
Biz kökboğazlarımızı attık. Yani havaları iyiyken riski almaya da gerek yok. Herkes atarsa kafası rahat bir şekilde Ramazan ayında orucunu da tutar. Kolaylıklar diliyorum işlerinizde. Hayırlı günler.